Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Diğer fıkıh sorumuz, buluğ çağına ermemiş olan çocuğa zekat verilir mi? Çocuğun durumu babaya bağlıdır. Babaya bakılır. Eğer <clears throat> baba dünya hayatındayken baba zengin ise o küçük çocuk da zengin sayılır. Baba fakir ise çocuk da fakir sayılır. Ona göre o küçük çocuğa zekat verilebilir. Zekat e, verilebilir ama kabzetme hususunda çocuk o verilen zekatı kabzedebilir mi, alabilir mi, kendisi alabilir mi? Hanefi mezhebine göre eğer çocuk mümeyyiz çağına ulaşmışsa, buluğ çağına yaklaşmış, karını zararını bilen bir çocuk ise, bir konumda ise o zaman Hanefi mezhebine göre veli olmadan o çocuk verilen zekat olsun, fitre olsun bunları kabzedebilir, alabilir. Ama çocuk mümeyyiz çağından aşağı olursa o zaman o çocuğun e, zekat hususunda kabzetmesini veli onun adına kabzetmesi lazımdır. Bir de şunu söyleyelim. Hanefi mezhebine göre e, bir çocuk, Hanefi mezhebinde olan bir çocuk, bir talebe Kur'an kursunda okuyorsa o çocuğa zekat fitre verildiği zaman o çocuk orada onu kabzedebilir, alabilir. Şafii mezhebine göre, Şafii mezhebinde olan bir çocuğa da zekat verilir ama kabzetme hususunda çocuk e, buluğ çağından aşağı olursa, mümeyyiz ve daha küçük olursa zekat verileceği zaman Şafii mezhebine göre muhakkak o çocuğun velisi onu kabzetmesi gereklidir. Yoksa küçük çocuk, Şafii mezhebinde olan küçük çocuk o zekatı kabzedemez, alamaz sevgili kardeşlerim.